Kendi 140 bin lirayken aracını değiştirdi ama esnafımıza diyor ki ÖTV muafiyeti gelecek, reisimizin selamı var, bekleyin. Odamız aplikasyon şirketiyle anlaştı. Oda bünyesinde aplikasyon yapma kararı aldı. Ve bu aplikasyon şirketini kurmak için para gerekiyor. Bu parayı da Otocenter'daki bir firmadan borçlanıyor. 1 milyon 250 bin lira yönetim kurulundan borçlanma yetkisi alıyor. 5362'ye göre böyle bir hakkımız, kararımız yok. 1 milyon 175 bin gibi bir rakam da oda hesabına giriyor. Bu aplikasyon gerçekten yapılacak mı, yapılmayacak mı? Oda bunun neresinde? Ben yönetimde olmama rağmen şu ana kadar çok net bir bilgiye sahip değiliz. Başkanımız çıktı, diyor ki reisimizin selamı var. ÖTV muafiyeti gelecek ama kendisi 20 gün önce aracını değiştiriyor. Araç fiyatları da şu anda afaki derecede. 3 ay önce 140 bin liralık bir araç şu an 300 bin liraya fırladı. 3 ay önce 140 bin liraya vatandaş aracını değiştirmiş olsaydı şu an 300 bin lira ÖTV muafiyeti gelse bile yine 200-220 bin lira falan düşüyor. 2018 yılı. Orada dedi ki ben 500 minibüsün taksiye dönüşümüne onay verdim, imza attım. Esnafın gazını almak için böyle bir dava açıldı dendi. Ama 2 ay sonra açıldı dava. Ankara 360 lira gibi bir rakam.